Ta, tasarı ile ilgili olarak hem muhalefetten hem de sivil toplum örgütlerinden o kadar çok eleştiri geldi ki bu reform değil, adeta ülkeyi geriye götüren e, faşizan OHAL dönemini anımsatan bir düzenleme olarak değerlendirildi. Biz de şimdi e, tasarıyı başından itibaren e, komisyonda izleyen Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Sayın Dinçer'le tasarı neler getiriyor, neler götürüyor, e, hakikaten demokratik mi değil mi onu konuşacağız. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
E, Sayın Dinçer, e, Cumhuriyet Halk Partisi olarak siz komisyondaki görüşmelerde de çok e, tepki gösterdiniz tasarıya. E, belli başlı maddeler olarak şunlar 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 diyebileceğiniz, eleştirdiğiniz maddeleri öncelikle sıralayabilir miyiz?
Tabii ben önce bu yasanın geneli hakkında bilgi vermek istiyorum değerli izleyicilerimize. Bu yasa hükümetin köşeye sıkıştığı bir dönemde bir kendi açısından kurtuluş olarak gördüğü, çıkış yolu olarak gördüğü bir yasa. Ama özgürlükler açısından ve Türk demokrasisi açısından ise bizim eğer bu yasa geçerse köprüden önceki son çıkış diye bir ad koyduk biz buna. Yani demokrasinin kalan, özgür kalan özgürlüklerimizin son damlasını da ortadan kaldıracak bir yasa olarak görüyoruz biz bunu. Bu nedenle bu yasa Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldiğinden itibaren Alt Komisyon'da Cumhuriyet Halk Partisi adına iki kişiden biri olarak takip ettik. Ve normal esas komisyonda gene otuz beş kırk güne yakın görüşmeleri sürdürdük. En ince detaylarına kadar sakıncalarını anlatmaya çalıştık. Ama maalesef iktidar oy çokluğuyla kendi çoğunluğuna güvenerek bu yasada bizim önerdiğimiz çok küçük bazı değişiklikler dışında gene bildiğini okudu. Yani özgürlükleri tamamen ortadan kaldıracak düzenlemeye yer verdi ve üzülerek söylüyorum yarın e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulacak. Elimizde kalan son e, kırıntılar da, özgürlüklerin son kırıntıları da böylece ortadan kaldırmış olacak bu yasayı.
Yasayla polise olağanüstü yetki veriliyor. Örneğin neler veriliyor?
Ben önce yasanın genel niteliğinde e, bahsedeyim. Bu yasa bir defa hukuk devleti açısından anayasaya külliyen aykırı bir yasa. Bütün özgürlükleri ortadan kaldırıyor anayasanın. Yargı bağımsızlığını ortadan kaldırıyor. Konut dokunulmazlığını ortadan kaldırıyor. Kişi dokunulmazlığını ortadan kaldırıyor. Çalışma hürriyetini ortadan kaldırıyor. Aklınıza gelecek bütün hürriyetlerimizi kısıtlayacak e, yetkilerle, polise verilen yeni yetkilerle donatıyor. Yani kısaca faşist devlet yönetimlerinde veya diktatöryal yönetimlerde görebileceğimiz uygulamaların En hası, en e, koyusu getirilmek isteniyor. Tam bir ülkemizde artık bu yasa geçerse özgürlükten bahsetmek değil, lafını bile edebilmek mümkün olmayacak. Tam bir polis devleti işleme, e, işlemiş olacak. Biz bu nedenle bu yasanın adına dedik ki özgürlükleri e, korumak için köprüden önce son çıkış, bütün sivil toplumla, bütün partilerle buna karşı çıkmak zorundayız dedik. Ne getirecek? Birinci madde, yani öyle, daha tasarıya girer girmez polise olağanüstü yetkilerden biri. Artık polis sıkı yönetim dönemlerinde gördüğümüz gibi istediği kişiyi, istediği aracını, istediği yerde, evinde, her yerde arı durduracak. Kimlik soracak, arayacak en ince detayına kadar ve gözaltına alabilecek. Ve bunu da kırk sekiz saate kadar sorgusuz sualsiz yapacak, mahkeme kararı olmadan. Çünkü bir kişi durdurulup aranabilmesi için ceza mahkemeleri kanununa göre yargı kararı gerekiyor. Yani savcı veya hakim kararı gerekiyor. Artık bu kalkıyor ortada. Otomatik olarak bir polis memuru durduracak, ben seni arayacağım. Yani bir kişiyi itibarsızlaştırmak için evinin önünde çıktı, tatile gidiyor eşiyle çocuğuyla. Dur bakalım seni arayacağım, valizini, çamaşırlarını ortaya serebilecek çok rahatlıkla.
Yani ben senin kaşını gözünü beğenmedim.
Evet, beğenmedim. Sadece işte makul şüphe dediğimiz o şüpheyle istediği kişiyi durdurup arayabilecek. E bir şey yoksa kusura bakma, bir şey yok kardeşim, hadi güle güle. Ama onun itibarı sarsılıp bitirdikten sonra hiçbir anlamı kalmıyor tabii ki bunun. Bir diğeri, ben senden şüphelendim diyor. Ben seni kırk sekiz saate kadar e, eğer toplu suçlarda ise, yani birden fazla kişi var ise yetmiş iki saate kadar gözaltına alma yetkisi getiriliyor. Ve bu kırk sekiz saate kadar gözaltına alma yetkisinde de savcıya ancak kırk sekiz saat sonrasında bilgi verilebiliyor. Yani yargı ancak o zaman haberdar ediliyor. Bunu kim kullanacak? Bunu da vali veya kaymakamların, yani daha çok valinin verdiği talimatla kullanılabilecek.
Talimat.
Yani adli bir olayda artık adliye tamamen, yani hakim ve savcı devre dışı bırakılıyor. Doğrudan doğruya e, siyasetin emrinde olan, siyasi etkilere açık olan bir makam olan valinin verdiği emirle e, bu uygulama yapılabiliyor. Bir diğeri, yani devam ediyorum. Bir diğeri e, dinleme kararları. Artık dinleme kararları mahkemeye gerek yok. kırk sekiz saate kadar, hatta yetmiş iki saate kadar bir polis amirinin emriyle merkezde İstihbarat Daire Başkanı, illerde il emniyet müdürlerinin veya yetkilendirecek birinin kararıyla dinleme oluyor. Sizin haberleşme hürriyetiniz böylece tamamen ortadan kalkıyor. Evet.
Düzenleme ile ilgili benim gözüme çatan enteresan bir nokta da şuydu. Ee, savcı, e, polis e, artık şüpheliyi karakola davet etmeyecek, evine gidecek ya da iş yerinde de alacak. Bunun sakıncası yok.
Çok tehlikeli, çok tehlikeli bir yasa. Ee, orada diyordu ki, e, onunla hükümetin getirdiği tasarıda, Polis diyor evinde, iş yerinde, istediği yerde ifade alabilir. Dikkat ediniz, ifade almak e, ancak mahkemelerde olur. Polis ancak bilgisine başvurabilir burada.
Evet.
Bilgisine başvuracak kişiyi de e, ya karakola davet eder ya evinde alır e, şeklinde bir düzenleme vardır. Ama şimdi bunlar böyle yapmıyorlar. Bunlar diyorlar ki biz istediğimiz zaman, istediğimiz dakika sizin evinize, iş yerinize gelip arama, e, bilginize başvurabileceğiz. Biz bunu düzelttik. Ancak yani komisyonda düzeltte, düzeltebildiğimiz tek uygulama bu idi. Şahıs isterse kelimesini ekledik. Yani düzeltilen tek kelime bu oldu. Aksi takdirde çat kapı polis evinize gelecekti. Sizi gene itibarsızlaştırmak için kapınızı çalıp ben ne oldu? E, bir şey yok, ben ifade almaya geldim. Siz evinize on tane polis etrafını sarmış dururken komşularınız ne düşünecek? Ya bu adam hırsız mı, arsız mı, casus mu, nedir bu polis, niye bu kadar baskın yaptı? Oysa ki sıradan bir olayla hakkında basit bir ifade, trafik ifadeyle ilgili de olsa almış olsa ifadesini, onun itibarı sıfırlanacaktı. Biz onu kaldırdık komisyonda, tek kabul ettirdiğimiz <laughs> maddelerden biri bu oldu.
Şimdi Celal Bey, bir başka e, önemli nokta da düzenlemeyle getirilen e, yüzünü kapatmak, sapanla taş atmak veya toplumsal eylemde hükümeti ya da herhangi birisini protesto etmek e, bedel olarak e, çok ağır cezalarla e, karşılandı. Düzenlemede böyle. Örneğin sapanla birilerine taş atmak dört yıl.
Evet, dört yıl. Evet.
Bunun ayrıntılarını rica etsek.
Efendim şimdi hükümet o kadar korkunç düzenlemeler yapıyor ki bu şeyde. Yani bundan sonra hükümeti protesto etmek eylemi vatana ihanetle ve terörle mücadele suçlarıyla aynı kapsama alınıyor. Siz artık bundan sonra hükümeti eleştiremeyeceksiniz. Hükümeti eleştiren, bu hükümet kötü yönetiyor, bu hükümet işte memurlara zam vermiyor, bu hükümet kötüdür dediğiniz anda terörle mücadele suçları kapsamında değerlendirilip, hele hele bunu bir toplu meydanda, bir kalabalıkla söylediğiniz anda bu işin işiniz bitti. Dört yılda yargılanıyorsunuz hükümeti eleştirmekle. Bir de üstüne üstlük eğer soğuk hava soğuk bir kış gününde kaşkolu boynunuza sardınız, yüzünüzün bir kısmını kapattınızsa işte tam terör örgütü üyesi oldunuz. Artık bundan sonra sizin kurtuluşunuz yoktur. Toplu suçlarda toplu tutuklamaların önünü açabilmek için bu düzenlemeyi yapıyorlar. Sapanı düşünebiliyor musunuz? Bir sapanı, bir bilyeyi, demir bilyeyi suç olarak görüyorlar ve dört yıla kadar yargılamanın önünü açıyorlar. Oysa bir silahla, yani silahla yakalanan bir kişinin cezasının bir yıl olduğu bir ortamda, bir mevzuatta bugün dört yıla kadar getirip ceza vermekle o insanların demokratik gösteri hakkını ve eleştiri hakkını ortadan kaldırıyorlar. Artık bundan sonra zeytin ağacını korumak için kimse toplu gösteri yapamayacak. Çevresini korumak için kimse yapamayacak. Neden? Ee, siz e, eleştiriyorsunuz hükümeti denilip toplu olarak gözaltına alınıp dört yılda yargılanabilecek hükümler getiriyorlar. Bunları kabullenmek mümkün değil.
Gene yani yasalarımızda e, çok daha tehlikeli bir şey getiriyorlar. Tehlike yakalaması. Bu da şudur. Biliyorsunuz eskide Ankara'da yapılan örneğin Tandoğan'daki bir mitinge katılabilmek için İstanbul'da otobüsler geliyordu yüzlerce. Doluyordu vatandaşlarımız protesto için. O otobüsleri direkt önünü kesemiyor polis, durduramıyor. Ne yapıyor? Efendim sizin araç muayeneniz yoktur diyor. Lastiğinizin basıncı düşük. İşte ne bileyim motor muayenenizi yapmamışsınız, geciktirmişsiniz diyor. Olağan zamanda hiç bakmadığı konuları o dönemlere bakıyor ve kapatıyor. Ve benzinimiz, motor mazotumuz yok diyor, vapur seferlerini yaptırtmıyor. İnsanlar katılmasın diye. Şimdi bu hükümet getirdiği tasarıyla öyle bir şey koydu ki sen Ankara'ya gidersen, o toplantıya katılırsan senin için tehlikeli olabilir. Ben senin can güvenliğini koruduğum için diyor sen Ankara'ya gitmekten alıkoyuyorum diye böyle bir yetki getirdi. Tehlike yakalaması diye bir Türk hukuk değil dünya hukuk tarihinde olmayacak bir terim yaratmaya çalıştılar. Biz bunu da ortadan kaldırmak için çok çaba sarf ettik. Orada şöyleydi düzenleme. Kendisini veya başkasının hayatını tehlikeye koyan durumlar olursa polis o kişiyi oradan uzaklaştırır. Yani Türkçesi protesto eden e, diyelim bir H E S'i protesto edecek. Oraya giden kişiler ya sen burada protesto yaparsın ama bu tehlikeli olur senin için, seni buraya sokmuyorum. Bu düzenlemeyle ben iddia ediyorum bir milletvekilini dahi polis herhangi bir olayın olduğu yere sokamayacak, sokmayacak. Bir protesto eylemin olduğu yere bırakın vatandaşı, milletvekili dahi giremeyecek.
Çünkü can güvenliğinin söz konusu olmuş olacak.
Evet, diyecek efendim ben sizin can güvenliğinizi koruyorum, oraya gitmeniz sizin için tehlikelidir deyip sokmayacak. Böyle bir korkunç e, düzenleme getiriyor hükümet bu tasarıyla. Gene bu tasarının e, özelliklerinden, e, en tehlikeli maddelerinden bir tanesi de olay olduktan sonra valinin talimatıyla polis soruşturmayı yönlendirebilecek deniyor. Bakınız yanlış duymadınız.
Anla, anlayamadım, anlayamadım nasıl yani?
Bir olay oldu, adli bir olay oldu. Bir yerde herhangi bir cinayet oldu. Veya bir toplumsal olay oldu. Artık o olay olduktan sonra bizim hukuk sistemimizde görevli kim? Savcılar değil mi? Mahkemeler, savcılar. Delil toplama ile ilgili savcı karar verecek. Hayır. Diyor ki şimdi bu yetki getiriliyor bu yasayla. Bu soruşturmanın devamında vali istediği talimatı polis amirlerine verecek, istediği şekilde yönlendirebilecek. Bu da nedir? İşte en son İstanbul'da on yedi ve yirmi beş Aralık operasyonlarında e, savcının verdiği talimata ne oldu? Valinin talimatıyla, emniyet müdürünün yeni atanan uçakla götürülen emniyet müdürünün talimatıyla uymadı polis. Hatta e, efendim işte e, savcı böyle talimat veriyor, ne yapayım, bunlar tapelere yansıdı, ne yapayım deyince gerekirse o savcıyı da içeri al, yasaysa yasa dendi değil mi? Bizim zamanın E, müsteşarı, şimdiki İçişleri Bakanı ve bu yalanlanmadı. Gerekirse yasa ise yasa çıkarız, siz gidin kırın kapıyı bilmem ne yapın gibi talimatlar verildi. Bu şunu gösteriyor. Artık bundan sonra adli vakalarda da vali veya onun yetkili kıldığı kişiler yönlendirme yapacak. Herhangi bir yolsuzluğu soruşturan bir savcının bütün yetkileri ortadan kalkmış olacak. Artık o polis kendinin amiri, idare amiri olan kimse, vali, onun talimatına göre hareket edecek. Ya buna demokrasi diyebilir misiniz böyle bir uygulamaya? Dünyanın neresinde görülmüştür? Adli bir olayın soruşturmasında yetkili kişi, valinin görev verdiği kişi. İdare yani idare. Artık olay olduktan sonra idarenin görevi bitmiştir. İdarenin görevi önleyici kolluk kuvvetidir. Ama burada önleyici kolluk aşıyor. Artık adli vakaya giriyor. Yani o zaman mahkemeye, hakime de gerekli talimatı verecek vali istediği şekilde davayı sonuçlandırabilecek. Herhangi bir yolsuzluk olayında sonuç alabilmek mümkün müdür bu olaylarda?
Mümkün değil tabii ki.
Evet. Yani böyle devam ediyor. Şimdi gene bir olay. Diyor ki bir yerde gelen tasarıda, bir şehirde veya birden çok şehirde eğer ola, e, olaylar çıkarsa valiye sıkı yönetim ilan etme yetkisi veriyor.
Yetkisi veriliyor.
Eskiden İçişleri Bakanlığı da koymuştu. Birden çok il olursa İçişleri Bakanı, bir il olursa vali yetkilidir diye. Düşünebiliyor musunuz? Yani seksen iki Anayasasında bile olağanüstü, yani sıkı yönetim döneminden çıkmış bir anayasada bile olağanüstü hal ilan etme yetkisi Bakanlar Kurulu toplanır, Milli Güvenlik Kurulu'nun kararını alır ve Bakanlar Kurulu da üstelik Cumhurbaşkanı tarafından toplanır. Yani başkanlık eder Cumhurbaşkanı ki bugünkü Cumhurbaşkanımızın gibi değil. O zaman sayıyla böyle kısıtlı şekilde toplanabiliyor ancak olağanüstü hal gibi bir ortamda toplanacak. Karar verir diyor sıkı yönetim uygulamasına. Şimdi valinin keyfine bırakılıyor. Vali biraz canım sıkıldı, ben bugün sokağa çıkma yalan, yasa ilan ediyorum deyip istediği gibi sıkı yönetim uygulamasına geçebilecek. Yani artık sokakta istendiği zaman sokağa çıkma yasağı, istediği zaman yasaları rafa kaldırılan sıkı yönetim uygulamaları olacak. Biz biliyorsunuz sıkı yönetim döneminde yasalar var mıydı? Yani yasalar hepsi rafa kaldırılmıştı. Evet. Dört tane generalin talimatıyla her şey yürüyordu. Şimdi de olağanüstü hal ilan eden valinin talimatıyla o ilde bütün özgürlükler ortadan kaldırılmış olarak yürüyecek. Böyle bir yasayı kabul etmek mümkün müdür? Yani gene devamında özgürlükleri kısıtlama babında e, Polis memurlarını, kendileri gibi düşünmeyen bütün polis teşkilatını ve jandarmayı kendisine bağlayacak düzenlemeler getiriliyor. Jandarmanın bütün atamaları, ilçe jandarma komutanı dahil dağ başında atıyorum bir e, Mardin'in, Trabzon'un, Edirne'nin bir küçücük ilçesinde bir, ki bir jandarma komutanının, ilçe jandarma komutanının atamasını artık bundan sonra İçişleri Bakanı yapacak.
Maalesef.
Olağanüstü bir hal. Ee, Sahil Güvenlik Komutanlığı'nda bütün atamaları İçişleri Bakanı yapacak. Dolayısıyla bizim jandarmamız bugüne kadar gerçekten başarıyla tarafsız hizmet yapmıştır. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gurur verici bir birimidir. Artık bunlar ortadan kalkıyor. Yani ak jandarma yaratılıyor, ak emniyet yaratılıyor. Ak emniyet dediğimiz bundan sonra atamalar e, iktidarın, AK Parti'nin il başkanı, ilçe başkanının yönlendirmesiyle yapılacak. Bütün atamalar iktidarın emrinde olacak. Vali şey, ve kaymakam e, bunların amiri konumuna getirilecek. Atamalar İçişleri Bakanlığı tarafından olacak. İçişleri Bakanı da hiçbir gerekçe göstermeden istediği dakika, istediği saat bir komutanı görevinden alıp uzaklaştırabilecek, açığa alabilecek böyle bir düzenleme getiriliyor.
Celal.